Abi.
Muzaffer amcam nasılsın?
Sağ olasın Murat'ım. Sen nasılsın, iyi misin? Köpeklerim güzel, on numara.
Çok güzel köpekler.
Çok para verdim köpeklere.
Evet.
İyilerini topladım.
yüz Evet.
yüz elli veriyor.
yüz yüz elli tane yavru veriyorsun.
He, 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 veriyor, veriyor, veriyor. He, bakıyor.
Buraya kendisi mi bakıyorlar?
Çıkan analara bakıyor. Analara bakıyor. Biz de süt veriyor.
İsmail inek var.
Verdiler.
Sipariş verdiler mi?
Büyük baş. Verdiler, ısmarış verdiler, gidecek.
Çok güzel. İyi etmişsiniz. Kediye bak ya. <laughs> Kediye. Sana kafasına çıktı. Ha, yatıyor mu orada?
Ya burada yavru yapmışlar abi.
Hı hı. Selamünaleyküm.
Aleykümselam Murat abi.
Muzaffer amcam nasılsın?
Sağ olasın Murat'ım. Sen nasılsın, iyi misin?
İyiyiz çok şükür. Ne var ne yok.
Allah'a şükür iyi. Yaramazlık yok.
İhsan'ım ne haber?
Murat abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bayağı oldu görüşmeyeli.
Aynen. Geçen Ağustos'ta gelmiştik.
Nasılsın, iyisin abi inşallah? Ee, bir seneye yaklaştı.
Ağustos'ta bir seneye yaklaştı. Köpekler kendini göstermiyordu. Sönük duruyorlardı.
Evet.
Şimdi gene yaz ayındayız ama şimdi hava da düştü.
Şimdi biraz daha ferah. Hava da düştü akşamüstü.
Akşam üzeri köpekler kendini gösterir muhtemelen.
Evet abi. Havalar da ferah gidiyor bu aralar.
Aynen, havalar da ferah gidiyor.
Daha tam sıcaklar düşmedi buraya.
Şu anda Has Kangallar Üretim Çiftliği'ndeyiz. Altınyayla'dayız arkadaşlar. Muzaffer Taşdelen amcamız ve İhsan Taşdelen torunu. Onların çiftliğine geldik. Onlar, oradaki, buradaki köpekleri çekeceğiz arkadaşlar. Evet, burada da çok güzel bir aslanımız var. Kara kırçıl. Genellikle çiftlikte ee, bir şey yapmaz değil mi?
Yok yok abi, hiçbir şey yapmaz.
Kangal.
Tutabilirsin.
Kangal ve Muzaffer amca Anadolu çoban köpeği.
He. Anadolu çoban köpeği.
Evet. Gel bakalım.
Bir şey yapmaz.
Gel bakalım böyle. Çok güzel bir köpek bu da, kara kırçıl. Has Kangallar Üretim Çiftliği'nin güzel bir köpeği arkadaşlar.
Bunun yaşı bayağı var. Da dişleri falan sağlam.
Öyle mi? Sağlam mı?
Dişlerini de çek.
Gene yaşı beş altı vardır herhalde değil mi?
Var evet abi.
Var var, beş altı var.
Şöyle içeri girseydik iyi olur da içeriye pek girecek gibi değil.
E, içeride gireriz abi.
Değil mi?
He, içeride gireriz. Ama senin şimdi serbest köpekler çok ya.
Aynen işte.
Sıkıntı yaratabilirler.
Sıkıntı olur abi. Geçen geçen kovaladılar biz içeride.
Geçenki gelmende biraz sıkıntı yaşadık. Evet abi.
<laughs>
Murat abi sana pek yaklaşma.
Buraya gel. Murat abi şu şey diyeyim sana. Şunu getireyim.
Aslanlar birbirine hırlıyor arkadaşlar. Aferin oğlum aferin. Şimdi işeyecek, burası benim diyecek herhalde.
Evet herhalde abi.
<laughs>
Yo şimdi hepsini çekecek dedi zaten.
Nasıl durumlar Muzaffer amca?
İyi Allah'a şükür.
Sıkıntı yok.
Yok yok sıkıntı yok yok. Allah'a şükür iyi.
Üretime devam.
Devam he, üretime devam.
Çok güzel.
Ee, devam ediyoruz.
Orada da güzel köpekler var.
Köpeklerim güzel.
Aynen.
Öbür gelmende böyle değildi.
Gel oğlum gel.
Köpek, he, köpekleri güzelleştirdik.
Böyle değildi. Köpekler iyice daha çok güzelleşmiş. Kendine gelmiş. Hem tabii yaz ayıydı. Ağustos'un sıcağında gündüz çekimi yapmıştık.
Evet.
O, o zaman köpek hiç yok sanıyorlardı abi insanlar.
Normal yani.
Hani çiftlikte çok on on beş tane köpek görünüyordu.
Değil mi? Aynen.
Yani o da sıcaktan dolayı hep kulübelerinde yatıyorlar. Şimdi hani akşamüstü olduğu için hep dışarıdalar.
Şimdi şimdi bak havada soğudu.
Her hafta evet hep dışarıdalar.
Sı- Haziran ayında olmamıza rağmen soğuk yani hava.
He bu hayvanlar da biliyorsun ki abi zaten soğuğu seviyorlar.
Soğuğu seviyorlar.
Soğuğa bayılırlar bunlar.
Aynen.
Bu da yavru.
Evet Muzaffer amca. Köpekleri bayağı güzelleştirmişsiniz.
Güzelleştirdik. Köpeklerim güzel, on numara.
Çok güzel köpekler.
Çok para verdim köpeklere.
Evet.
İyilerini topladım.
Evet.
Ee, iyi olmazsa zaten yavru satamıyorum. Köpeğin iyi olmazsa yavru satamıyorum.
Aynen.
Ee, vatandaş da kime verdiysem memnun oluyorlar. Sağ olsunlar yani. Güzel yavrular gönderiyorum.
Her yere gönderiyor musun Muzaffer amca?
Her tarafa gönderiyorum. Yurt dışına da gönderiyorum. Yurt içine de gönderiyorum.
Evet.
Öyle yani.
Yurt dışına nereye gönderdin Muzaffer amca?
Ee, vallahi Azerbaycan'a gönderdik.
Evet.
Ondan sonra nereydi? Fransa'ya gönderdik.
Fransa'ya da gitti.
He, gitti. Uçağla götürüyorlar.
Çok güzel.
He, uçağla gidiyor.
Süper.
E, kilosuna göre ücretini alıyorlar.
Evet.
Ben e, Sivas'ta böyle Fransa'ya bir yavru gönderdim.
Evet.
Orada yemek yedik. Biraz dolandım dolandım. Adam dedi ki yavrular geldi dedi, ne yedireceğim dedi. Nasıl vardı ya, daha iyi verdi. <laughs> Uçağını.
Aa, değil mi?
<laughs>
Ya.
Üretim de yapıyoruz bu arada.
He, yapıyoruz, he, yapıyor.
Alttan yetiştiriyor mu?
He, yetişiyor, yetiştiriyorum, satıyorum. Allah'a şükür.
Evet.
Çok iyi yani.
Çiftliğimizde hem Anadolu çoban köpeği var hem kangal var.
Anadolu çoban, hem Anadolu çoban köpeği var hem kangal var. Her ikisi de var yani.
Her ikisi de var.
He, davar için, bekçilik için, ev için.
Her türlü uygun köpekler.
He, he. Şunun yanına götür.
Evet Muzaffer amca.
Durum böyle yani.
Köpekler. Kaç köpeğimiz var Muzaffer amca şu anda?
Ee, altmış sekiz tane köpeğim var.
altmış sekiz yavrular.
He. Yavrular da e, işte ya, yavrulayacaklar var, yavrular var.
Var mı şu anda yavru? Evet.
yedi sekiz tane yavru var.
Yavruları da çekelim biraz sonra.
E, çekerik. Torun getirsin, çekek.
Aynen. Çok güzel. Çiftliğimiz de e, güzel.
E, güzel. He.
Kapalı bir sistem.
O yanda doğumhane, o bir taraf.
Evet.
Burada büyük köpekler duruyor. O yanda da yavrulayacakları o yanıya alıyoruz.
Evet.
O yanıya yavrula diyoruz.
Çok güzel. Sistemli bir şekilde.
Sistemli. He.
Yıllar, kaç yıldır devam ediyor Muzaffer amca bu sistem?
Aşağı yukarı e, yirmi sekiz sene mi ne oldu? Ben, he, yirmi sekiz sene oldu.
yirmi sekiz sene mi oldu? Evet.
Yapalı. E, burada kaymakam vardı. Ben alışveriş ediyordum, hayvancılık yapıyordum.
Evet.
Gelmiş köpeklere bakmış, demiş şeye gelsin, kaymakamlığa gelsin demiş.
Evet Muzaffer amca.
Oraya vardım. Ben dedim hayvancılık yapıyorum, benim işim var. Dedi ki yok dedi.
Evet.
Sana çivilik açtıracağım dedi.
Evet.
Adam kıramadı, kaçtık yani.
Kaymakamı sayesinde mi açtı?
Kaymakamın Yunus Sezer vardı, kaymakamıydı burada.
Evet.
Sağ olsun, iptallah sonra onun ekmeğini yok.
Evet.
İlle yapacaksın dedi, yaptırdı. Yemek artığını hevesiyle oldu.
Vesile oldu yani.
Yemek artığı, BOTAŞ'tan yemek artığı geliyor köpeklere.
Evet.
Orayı bağladı. Dedim ben ne yap, ne yedireyim, he, nasıl besleyeceğim dedim.
Nasıl besleyeceğim bunları?
Dur dedi, sana BOTAŞ'ın yemeğini bağlayayım dedi.
Evet.
Oraya müdüre telefon etti. İsmi ne? Muzaffer Taşdelen. Ondan bu yana geliyor yemek artığı. Sivas'tan da et getiriyorum kesimhaneden.
Et getiriyorsun kesimhaneden.
E, bir tona yakın, ha şu pikabına bir tona yakın et alıyorum.
Evet. Evet.
yedi yüz sekiz yüz kağıt para, bin lira para veriyorum.
Süper.
E, on günde gidiyor yani o et. De on gün gidiyor.
Böyle kaç tane yavru veriyorsun aylık veya senelik?
Vallahi senelik çok yavru veriyor ya.
Kaç tanedir sence ortalama?
Vallahi ayda aşağı yukarı yüz yüz elli veriyor ya ayda. yüz yüz elli veriyor.
yüz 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 elli tane yavru veriyorsun.
He, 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 veriyor, veriyor, veriyor. Çıkan gidiyor ya.
Evet.
Çıkan gidiyor, kalmıyor ki.
Maşallah bayağı güzel.
He, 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 he.
O kadar alan var mı ya bu?
O alan çok, çok.
Vay vay vay.
Köpeklerin iyi olursa alıyorlar.
Alıyorlar diyorsun.
Köpeğine bağlı.
Köpeğe bağlı diyorsun.
Teşkilata, düzene bağlı yani.
Evet.
Adam bakıyor teşkilata, düzene, o hoşuna gidiyor.
Hoşuna gidiyor. Buradan alınır diyor.
He, alınır diyor. Buradan alıyorlar.
Has Kangallar Üretim Çiftliği'nden alınır diyor.
He, <laughs> aynen öyle.
Çok güzel Muzaffer amca. Sen ne yapıyorsun?
Murat Bey.
Çiftçilik devam.
Ya devam he.
Büyükbaş var.
Var he, ahırda büyük baş var.
Evet.
Köpekler işte bakıyor.
Çok güzel Muzaffer amca.
Öyle işte.
Sistem güzel.
Sistem güzel.
Kışın kar ya, bayağı kar yağıyordur buraya Muzaffer amca.
Yağıyor, çok yağıyor.
Köpekler daha muntazam oluyordur o zaman.
He, yağsın, kar, köpeklere hayır etmiyor ki.
İyi olur. Öyle mi?
Karın altında yatıyorlar, üşümüyorlar.
Üşümüyorlar değil mi?
<laughs> Yok, yok.
Kangalın özelliği Muzaffer amca o da.
O da özelliği kangalın, evet.
Aynen. Şu anda kaç tane erkek var Muzaffer amca çiftlikte?
Sekiz tane, sekiz tane erkeğim var.
Dişi kaç tane?
Dişi altmış bilmem kaç tane.
Bayağı da dişi varmış Muzaffer amca.
He, he, dişi çok, dişi çok.
Yavrular nasıl bakıyorlar mı dişiler yavruya? Kendisi mi bakıyorlar?
He, bakıyor, anaları bakıyor. Analara bakıyor. Biz de süt veriyoruz. İnek var, büyükbaş.
Evet.
Süt veriyor. E, o şekilde yürüyor yani.
O şekilde yürüyoruz diyorsun.
He, o şekilde yürüyor.
Çok güzel Muzaffer amca. Sistem güzel. yirmi sekiz yıldır devam eden bir sistem.
He, yirmi sekiz yıldır devam ediyorum. He.
Çok güzel.
Maliye kayıtlıyım, vergi veriyorum.
Evet.
He, devlete.
Kaçak göçek yok diyorsun Muzaffer amca.
Yok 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 yok. Allah'a şükür.
Çok güzel. Her türlü köpeğimiz de var herhalde Muzaffer amca.
Her, her türlü var, her türlü var.
Kara kırçıl var, boz var.
Kara kırçıl var, boz var. Ayıboğan, ha şu büyük köpeğim Ayıboğan bak.
Evet.
Ee, on numara bir köpek.
Aynen. Şimdi artık onlara yani Anadolu çoban köpeği diyoruz.
He, Anadolu çoban köpeği, kangal, her, her ikisi de var yani.
Deniyor. Aynen. Evet. Muzaffer amca burada da güzel safkan bir dişimiz var herhalde.
Safkan dişi, yavrulayacak bu da.
Öyle mi?
Yakında yavrulayacak.
Bayağı da dolmuş zaten.
Ee, e, yok yok yok, adamcı değil.
Adamcıl değil değil mi? Evet. Çok güzel bir dişi arkadaşlar bak. Muzaffer amca kaç tane yavruluyor dişiler?
Altı yedi.
altı yedi tane mi?
He, altı yedi tane.
Dişiler iyi bakıyor mu yavrulara?
Bakıyor, bakıyor.
Bazıları bakmıyor, öldürüyor yavruları ya.
Yok yok, bunlar bakarlar.
Öyle mi?
Köpeklerim, ben seçme dişiler seçme. Öyle rastgele köpeği almıyorum yani.
Değil mi?
He, yavruya bakan, he, bakın.
Yavruya bakan kaliteli dişiler alıyorsun.
Bakıyorlar ya anaları.
Çok güzel.
Biz de yetmezse e, süt veriyoruz.
Aferin kızım. Evet.
Büyük başımız var ahırda.
Evet.
E, sütüyle beraber anaları da emziriyor işte takviye.
Gönderdiğin yerden haberler geliyor mu Muzaffer amca?
Yo, çok memnunlar. Çok çok çok.
Çok güzel. İstersen otur Muzaffer amca. Oturabilirsen.
Çok memnun.
Dizler ağrıyor mu? Tamam o zaman hiç oturma.
Bizleri hayır.
O zaman sen ayakta dur dede.
Sen, sen
Sen ayakta dur, sıkıntı yok. Çok güzel kangal dişi arkadaşlar. Nasıl haberler alıyorsun verdiğin yavrulardan Muzaffer amca?
çok güzel adam atıyor bana. Ben dönüyorum, havaslanıyorum ya.
Evet.
Senin saldığın yavru diyor. Bak bu el oldu diyor.
Evet.
İnan ki satarsan geri alayım diyor.
Evet.
Yok diyor, nasıl satayım ben, sen de satın aldım zaten diyor.
<laughs> Çok güzel. Yavrular var mı?
Yavrular var.
Bakalım mı yavrulara?
He, Emircan get, get.
Yo oraya gidelim dede.
İstersen oraya gidelim.
Oraya mı gidelim? Gidelim haya gel.
Muzaffer amcam.
Emircan şunu da al arada.
Yavrulara da bakalım.
Dişleri efsane bak köpeğin.
Daha bir yaşına yeni girdi bu.
Evet. Ee, Muzaffer amcam. Aha geliyor bir tane daha.
İyice bir köpeğim de orada akşama sabaha yavrulayacak.
Ee, onu birazdan çekelim Muzaffer amca.
Çekek, çekek.
Hoşuma gitti.
E, o köpek güzel.
Kara kırçıl güzel bir köpekmiş.
E,
Şeyi kıskanıyor yavru.
Aha. Onlar da mı kara kırçıl?
he he, kara kırçıl.
Ha onun yavruları mı?
Yavruları kıskanıyor köpek ya.
He.
Emin istiyorsan
Şunları çek Emircan.
Emircan şunları çek be.
Çek, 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 çek.
Heh, gelişlerini çek şöyle. Aynen.
Hepsini de çek.
Yok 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 yok. Şşt. Aa, yavruyu nasıl kıskanıyor bak. Anneyi çeksene be. Nasıl kıskanıyor bak yavruları. Gel gel kuzum gel. Şöyle bir çeksene.
Emircan.
Evet arkadaşlar. Muzaffer amca. Bunları sen mi ürettin şimdi?
Ben ürettim. Benim köpeklerin yavruları.
Eline sağlık, emeğine sağlık Muzaffer amca.
Ee,
Çok güzel. Bunlar şimdi Türkiye'nin dört bir yanına dağılacak mı diyorsun?
aynen öyle, aynen öyle. Gidecek zaten. İsmarış verdiler.
Sipariş verdiler mi?
Verdiler, ısmarış verdiler, gidecek.
Çok güzel. Maşallah.
Kapuru gönderdiler.
Evet.
Kalan para da geldiğimi gönderiyoruz.
Annesi bayağı kıskanıyor ha yavruyu.
Ee, kıskanır annesi.
bunların içgüdülerinde var abi zaten.
Hmm. Değil mi?
Ha, tabii.
Ha şu yavrulayacak köpeğimizi de çekek.
Şu onu bir çekelim. Orada kara kılçıl bir dişi var arkadaşlar. Bak onu hoşuma gitti.
O şeyi de çekebilin abi.
Bu yana gel.
Nerede? Ha onu da çekelim birazdan.
Murat Bey ha şuradan.
Dur şu köpeğe çekelim.
Gel burada, buradan gel.
Murat Bey ha şuradan girek gel.
Bu da deminki çıkarttığınız erkek köpeğin kızı.
Onun kızı mı?
He, onun kızı abi.
Ha.
Gel.
Anam kedi de var burada. Şu kediye bak. Bir şey demiyorum kediye.
Diyorları da alıştırdık abi.
Şimdi ben tutsam götürsem yanına.
Yo, yanına götürdüğümü garanti veremem ama.
He.
Kedi de işin yolunu buldu.
Dur dur.
Berden çek de ayağa kalksın.
<laughs> Kedi kaçtı lan. Adamcıl mı?
Bu da doğum yapacak. Yok, adamcı değil abi.
Gel.
Adamcı değil yok.
Gel bakalım. Güzel bir dişi arkadaşlar.
Bunun annesi de badem.
Mazlum. Evet.
O annesi nerede sen o ha?
Annesi de dışarıda dedi.
Hmm, bu yavrulacak yani şu anda.
Dışarıda. He, yavrulacak abi.
Bu, bu akşama sabaha yavrulayacak.
Evet. Bu da güzel kara kırçıl kangal dişi arkadaşlar bak. Bayağı dolmuş Muzaffer amca.
Doldu doldu.
Güzel kara kara yavrular verir. Bunun hangi hangi dişiyle şey erkekle çiftleşti?
Ee, verir güzel yavruları, Arap'ın yavruları bu e, o dışarı, dışarıda gez, gezdirdi ya İhsan.
He.
Onun yavruları onunla oldu.
Ha, onunla mı çiftleşti kara
He, onun
Onunla eşleşti he.
erkekle?
yavrular hep kalacak inşallah abi.
Öyle mi?
Damızlık olacak ha.
He, ama güzeldi.
Bunun yavrularını satmayacağım.
Baba da güzeldi. Dişi de güzel kara kırçıl. Kara kırçıl biliyorsun çok tercih ediliyor yani.
Evet abi.
Kızım. Ne oldu? Kalkamıyor bak, bayağı dolmuş ha hayvan.
Evet, oldu. Buna özel yer yaptık buraya.
Maşallah. Vallahi iyi etmişsiniz. Kediye bak ya. <laughs> Kediye. Orada tavuk da var bak. Kan, kangal bak hiçbir şey yapmıyor arkadaşlar orada.
Tavuk var. Aşağıda balık havuzlarımız var.
Bakalım. Bak tavuğu görüyor musun orada? Tavuğu çeksene bir, kangalın yanında yatıyor bak.
Bunlar kesinlikle bir şey yapmazlar tavuğa.
Değil mi?
Tabii ya kediye garanti veremem de. Onu da alıştırdık zaten.
İyi.
Yo normalde kediye de saldırıyorlardı.
Saldırıyorlar değil mi?
Tabii tabii abi.
Senin kuşlar da var.
Evet.
Hadi gel kuşlara da bakalım.
Güzel kumrularım var.
Öyle mi?
Ağır şeysen ver, verebilirim yani. Yerim varsa.
Yeri müsait değil Muzaffer amcaya.
Ve
Bunlar
kumru bunlar.
kumru mu?
Kumru.
Bunlar nasıl ötüyor dede?
Öterler şimdi. Ben öttüreyim onları.
Gözüküyor mu? Gözükmez ki oradan. Şöyle dışarı gel, bir iki tane alalım. Ya da şöyle bir telefonun ışığı varsa. Dur.
Telefonu yakalım abi.
Telefonu yakalım, öyle gösterelim. Çık bir.
Ha, görünüyorlar herhalde abi.
Lan. Görünüyorlar mı?
Hı hı.
Dur. Şöyle gel istersen. Nasıl ötüyorlar ya?
Bunlar Sivas kumrusu abi. Hı hı.
Sivas kumrusu mu diyor geçiyor bunlar. Ha.
Şunlar yavru. Ha, o yavru.
Şu yavru mu?
Ha, o tuttuğun yavru abi.
Evet arkadaşlar bak. Sivas kumrusu. Nasıl ötüyorlar bak. Özelliği ötmesi mi?
Özelliği bunların ötmesi. Bir de sesinin ince olması.
He. Öyle mi?
He, bunlar e, altı tane kumru aldım altı milyar liraya, birer milyar liraya.
Evet.
Şimdi kırk üç tane mi, kırk dört tane mi oldu?
Çoğaldılar yani.
Çoğaldılar.
Bunların hastası da ayrı mı diyorsun?
Ama bunların hastası da var. He, evet.
Bak arkadaşlar. Nasıl ötüyor bak. <laughs>
İstiyorlar da vermiyorum.
Bu da tam bilmiyor abi ötmeyi.
Bu daha çocuk şey, çocuk
Hmm.
Cücük.
çocuk.
Cücük müsün sen?
<laughs> Çocuk.
Aa, şurada yumurtada olanlar var herhalde.
Nasıl tatlı ya? Maşallah ya.
Daha bak orada cücükler var, onları çekelim.
Dur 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 kuzum, dur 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 dur. Hı. İnsanın kafasından çıktı. Ha, yatıyor mu orada?
Ha, burada yavru yapmışlar abi.
Hı hı. Burada da kumrularımız var.
He, burada da kumru var.
Çok güzel. Bak burada da güzel bir yatıyor herhalde değil mi?
Alo.
O yumurtaya yatıyor, cücüğe yatıyor.
Aynen, rahatsız etmeyelim hayvan. Bak şu kediyi bir çek ya. Ne oldu? <laughs> Miyavlıyor ama gelmiyor yanımıza.
Tamam. Maşallah. Çok güzel.
Kim ki o?
Şu yavruları alalım, kapanış yapalım. Çok güzel çekim oldu bak.
Yavrular mı abi?
Kısa, sade.
Her şeyi de çek abi, şöyle girişe Türk bayrağını da havuzda çekebilirsin. Aşağıda balık havuzları var.
Balık havuzu mu?
He.
Nasıl balık havuzu?
O adam havuzunu yoracak.
Alabalık havuzları.
Evet arkadaşlar, Sivas Altınyayla'da Has Kangallar üretim çiftliğindeydik. Muzaffer amcamız ve İhsan Taşdelen kardeşimize ziyaretine geldim. Onların çiftliğini çektik. Böyle de e, eniklerle, güzel yavrularla size son kapanışı yapalım dedik. Muzaffer amca ne diyorsun?
Sağ ol, teşekkür ederim. Geldiğin için memnun oldum.
Rica ederim.
Ayağına sağlık abi.
Ee,
Geldiğin için memnun olduk yani gerçekten.
Eyvallah. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Allah'a emanet olun.
Sivas'tan herkese selamlar.